Aa, niye ben buraya geldim? Nasıl geldim? Periliçe durduk yerde beni niye affetti? Ay bu kıyafet ne böyle? Matem kıyafeti gibi. Ah, saçlarımın rengi ne hale gelmiş. Yüzüm de kırışmış. Ah. Taci. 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 Taci.
Aha! Yavrum. Zeytinim. Zeytinim burada uyuyakalmışsın kızım. Hadi uyan. Uyan Zeytin.
Efendim?
Yavrum yatağına yat. Bak koltukta böyle üstün başın açık uyuyakalmışsın.
Saat kaç?
Daha erken çocuğum. Daha sekiz.
Ee, sen işe gitmeyecek misin?
Niye gideyim? Ben emekli olmadım mı?
Emekli mi?
Ah. Ay ilahi Zeytin. Sen böyle tuhaf tuhaf kitaplar okuyorsun. Koltuk tepelerinde uyuyakalıyorsun. Ondan sonra bir türlü kafayı toparlayamıyorsun kızım.
Galiba anne. Ben bir ayılıp geleyim iyisi mi? Olamaz. Gerçekten on sekiz yaşındayım. Genç kız olmuşum.
Ay Avni bir rahat dur. Ay. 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 Ay, ay boğulacağım. Ay Avni. Avni sabah olmuş. Aa.
Vallahi mı?
Vallahi.
Aa, kız keşke biraz uyusaydık, yine uykusuz kaldık.
Vallahi itiraf edeyim ben bir ara dalmışım yani.
Ne?
İyi boğulmadık ha yorganın altında havasızlıktan filan.
Bu kim şimdi sabah sabah?
Aa, Efecan'dır, Efecan'dır. Erken geleceğim demişti. Dur, dur, dur. Ben, ben kapıyı açarım, sen giyin, tamam mı?
Ay tamam da yani Efecan da bir tuhaf yani bir hafta sonra... Ay yavaş bir yere kırılacak anneciğim, dikkat et.
Tamam.
Yani Ankara'dasın, ya gençsin, arkadaşların var. Gez, dolaş, eğlen değil mi? Yani her hafta sonu sabah köründe bize gelmek zorunda mısın canım? Hayır, öğlene doğru gelsen iyi olurdu yani. E, sabah jimnastiği biterdi en az. Aman, aman uyunmaz artık bu saatten sonra.
Dur yavrum, dur be. Şöyle bir sarılayım sana doya doya be. Bir haftadır görüşemiyoruz.
Ne haber baba?
<laughs> İyidir, iyidir. Ne zaman indin?
İşte bir saat oldu ancak geldim havalimanından.
Aa iyi. O zaman sen otur. Ben Zeyno ablana söyleyeyim de kahvaltı hazırlasın sana.
Ya baba zahmet etme. Ben öğrenci evinden alışayım ya. Yerim bir yumurta kırar.
Olur mu oğlum? Olur mu öyle şey ya? Zeyno ablan hazırlar sana kahvaltıyı. Allah Allah. Bekle söylerim ben şimdi. Ha, anneni aradın mı?
Aradım baba ya. Zaten fırsat vermedi ki on kere aradı beni.
Oğlum anneni hala tanıyamadın mı ya? Annem mi? Tanıyamadın mı? <laughs> Hayatım, hayatım. E, e, Efecan'a kahvaltı hazırlar mısın?
Ha, yemek için mi?
Ha?
Aman tabii hazırlarım canım, hazırlarım.
E, yalnız e, yumurta da yap olur mu? O Ankara'da hep kırarak yapıyormuş. Sen yumurtayı kırmadan yap, tamam mı?
Tamam, yani emredersiniz. Ay.
Rica ederim efendim. Görüşürüz.
Aa, ay deli, aa. <laughs> Ay ay yani vallahi onu kırma, bunu kırma, yumurtayı kırma. Ay nasıl yaşanır böyle bilmiyorum.
Nerede kaldın Perihan? Neredesin?
Periliçem, Periliçem.
Perihan, buraya gel, seni bekliyorum.
Hemen geliyorum Periliçem. Periliçem.
Perihan, bize ne oldu böyle?
Ben hiçbir anlam veremiyorum Periliçem.
Biri zamanı ileri almış olmalı. Sabah onda birdenbire böyle değişiverdim. Üstelik sihirli takvimim dünyada şu anda iki bin yirmi dört yılında olduğumuzu gösteriyor.
Ben e, şatoda kitap okuyordum. Birdenbire Dudu'nun ağlayan sesiyle irkildim.
Dudu'nun mu?
Evet Periliçem. Dediğiniz gibi biri zamanı ileri almış. Hem Dudu'nun cezası bitmiş hem de şatoya dönmüş.
Dudu şatoya mı dönmüş?
Evet.
Demek ki cezası erken bitmiş. O halde bu işin altında onun parmağı olmalı.
Periliçem, hiç sanmıyorum. Hatta Dudu'nun masum olduğuna yüzde bir milyon eminim. Çünkü Dudu şatoya geri döndüğünde Taci'den tek kalan hatıra bir fotoğrafı olmuş.
Dudu'nun bu işle ilgisi yok, eminsin yani.
Kesinlikle.
Doğru ya, zaten öyle bir şey yapamaz. Cezası süresince sihir yapması mümkün değil. Peki acaba... Ali. Ali olabilir mi ha? Ablasına kıyamayıp böyle bir işe kalkışmış olabilir mi?
Yok Periliçem. Kesinlikle Ali böyle bir şey yapmaz.
Peki o zaman. Bu işin aslını öğrenmek için herkesi teker teker incelememiz gerek.
Periliçem, bunu Dudu'nun şatosunda yapsak. Çünkü çok perişan, ağlıyor, bizi bekliyor.
Haklısın. Hemen Dudu'nun yanına gidelim. Hadi Perihan Peri.
Tamam Periliçem.